Bu hale koyanın müebbet yemesini istiyorum. Hiçbir kadın susmasın. Bugün bana, yarın size, aileme, çocuklarımı tehdit ediyor. Müebbet yemesini istiyorum. İçeriden dışarı çıkarsa yarım kaldığı işi tamamlayacak. Ölmek istemiyorum. Bütün kadınlar gibi ölmek istemiyorum ben. Çocuklarımı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Yardım edin. Allah rızası için yardım edin.
Abla! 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 Ne düşmesi, bıçakladı adam, kesti onu, kesti hadi. Hadi. Güvenlik müvenlik hepsini çağırın buraya, nerede? Nerede? Ablam. Ablam ablam. Ay Allah belasını versin. Ah. Ay kardeşim.